Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass maxlandı. Ama ben şurada bir tane kredi vardı. Nerede? Onu yanlışlıkla aldım. Yanlışlıkla avucum tıkladı ona. Evet, şimdi baştan hepsini alacağım. Destansı karakteri ve efsaneviyi en son alacağım. Buradan başlıyorum. Mücevher. Yeni rozet. Ee, sonra bu. Sonra bu. İşte böyle devam edeceğim. Açılış işte. Bu arada dikkat edeceğim ben şu Lili'yi açmamak için. <laughs> Şaka yaptım.
Brawl Stars.
Tabii ki de açacağım. Ama belki sonda da görerim. Belki açarım yani. Belki Sandy'yi de aç açacak olabilirim. Açılmadı, yes.
Ne oldu, açılım mı yaptın?
Evet, açılım yapıyorum.
Yo, ne alaka?
Evet, bin altın. Kaç altın oldu benim ya? <laughs> Sprey. Şu.
Orada Brock bayağı güçlü.
İstediğin destansıyı sonra açacağım.
Çınar, Brock nerf mü Poco nerf mü?
Hmm, Poco Nerf. Ve arkadaşlar elli, elli kredi sonra açıyoruz Lili'yi. Lili'yi en son açacağım.
<laughs> Lily Stars.
Acaba beleş verecek mi sen diye ya? Çok merak ediyorum.
Hayır, vermeyecek Çınar, vermiyor. Beleşten vermiyor.
Ya düşünüyorum işte. Hayal ediyorum.
Çınar, süper hediyesi açılımı yapıyorum. O destansı çıktı.
Ya ben de efsanevi çıktı zannettim ya. Öyle bir hop dedim.
Destansı da güçlü.
Arkadaşlar hala açıyorum. Bir bitmedi gitti ya. elli, elli bir tane. Ve Lili açıldı.
Arkadaş, Çınar'ı silmek için abone olmayı unutmayın.
Lili. on ikinci de on ikinci ne oluyor? on ikinci gizemli karakterim. Melodi açılıyor.
O Erovni o.
Eroni. Arkadaşlar Eroni'yi açıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Eroni'ye özenmeyin.
Çınar, benim Minecraft'ta yaşadığım şeyi anlatsana.
Hmm. Arkadaşlar şimdi benim abim e, böyle gezinecekti. Bambu dikecekti. Hmm, şey. Hmm, ya sonra anlatırım. Ben videonun sonunda anlatırım arkadaşlar. Şimdi ilk destans karakterimizi alalım.
Bak bak Gaz şey diyor. I will hunt you diyor. Senin.
Acaba bin kredi mi alsam yoksa Emzi Pem mi ya da Lola'yı mı alsam?
Ne açıyorsun sen şu an?
Ben şu an Melo ben Eroni açıyorum.
Ha. O zaman kesinlikle şey al.
Bin kredi mi?
Hı?
Bin kredi mi?
Hı hı. Ee,
Emz, Emz, Pam ya da Lola'ya açabiliyorum.
Tam tersi.
Kredi mi alsam ya?
Hayır. Şey al. Kredi alırsan seni yerim.
Lola mı alayım?
Ya ne lolası tövbe estağfurullah.
Ya Lola'yı alabiliyorum. Hangisini alayım bundan? Kredim yoksa bunun mu? Bir baksana.
Ne bileyim ben.
Bir baksana do.
Çınar hayır hayır. Ee, sende hangi karakter yok?
Ya Emz yok, Pam yok, Lola yok. Ya da kredi alabilirim. O üçünden, o üç karakter.
O zaman kredi al.
Tam arkadaşlar krediyle alıyorum. Bin kredimiz.
Orada gaz, e, orada gaz gizemli olmalıydı.
Oo, yüz otuz Eroni. Evet. Şimdi arkadaşlar sendimizi alıyoruz.
Ya sen de gelmiyor.
<laughs> Şaka yaptım. Yo geldi.
Aynen aynen.
Bak geldi.
İzle şimdi biraz.
Aa bu ne?
Ben dedim sana. O öyle oluyor, sen de vermiyor diye inanmadın.
Bu bu ne bu ne bu ne? Sıkıyorsa bak.
Bak yeni aç, onu da açmıyor. Sana vermiyor yani onu.
Sen diye açabilirmişim. Bence açacağım. Açayım mı arkadaşlar?
Aç tabii ki.
Açtım.
Sen de en iyi karakter.
Değiştirdim. Efsanevi karakter açıyorum valla. Ve efsanevi karakter demişken efsanevi Efsanevi stratejisi açıyoruz. Hera'ya bastırmayacağız bu sefer.
Çınar ahlamasam mı lan?
Ah. Tamam hadi şimdi basıyoruz ayakta. üç, iki, bir. Bastık. Bu ne?
Uy, Me- Messi Perşaj.
Messi'nin hiper şarjı çıktı arkadaşlar.
Hmm, yani fena değil, güzel.
Messi'nin hiper şarjı çıktı.
Messi demiyor, Messi diyor ya böyle.
Messi'nin. Arkadaşlar şimdi yuh. on bin param var.
O sırada gelen Sigma'dır.
on bin parayla acaba ben altın sendimi alsam ya.
Çınar Sigma olmak
Altın Cordelius var mı? O.
e, demiri var diye biliyorum da altın yok.
Aa, demir Cordelius alabiliyorum ben.
Altın var mı? Çınar demir Cordelius on bin altın.
Yok yok. Alabiliyorum.
Harbi var mı on bin altın?
Var.
Satın aldım.
on bir bin altın var. on iki bin altın var.
Kor Orada Cordelius efekti gelmiyor galiba. Cordelius efekti yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben hangi karakteri açmıştım? Lütfen söyler misiniz? Destans karakter. Dur ne, ben hiç karakter açmadım mı? Ne açtım ben? Dur, Lili nerede?
Ya Çınar bizim takımda Megalodon var.
Lili nerede?
Lili yok.
Ha dur, Lili en üstte doğru.
Lili eve gitti.
Max diyoruz arkadaşlar.
Yok bak no.
Dur, gerçekten maxlıyor muyum?
Yok. on bin altın ayıp.
Ana maxlandı.
Güzel maxlamak için o ma...
Dur, maxlandı.
Yuh. Boşa maxlamışsın. Yo aslında Lili güçlü.
Yo.
İyi maxlamış.
Ya şu kayboluşu mu alsam? Bence kayboluş en iyisi değil mi ya?
Hı, e, tabii güzel. Kayboluş oyunun en iyi aksesuarı.
Aldık aksesuarı. Bir de yıldız gücü alak. Kendine ekstra hasar verir. As- acaba dikkatli mi alsam ya? Do dikkat, dikenli mi dikkatli mi?
O ne?
Hangi yıldız güç?
Dik dikenli yumruklar falan mı? Ben bilmiyorum.
Bak. Dur. Hangisi bak? Dikenliye bak.
Sen hala videoda mısın?
Evet, videodayım.
Dikenli tabii.
Hmm, dikkatli de bir düşman süper dolum menzilinde olduğu, olduğunda hmm, yüzde on beş hareket hızı kazanır.
Ay dikenli o mu?
Evet, dikkatli bu.
Aldın mı?
Dikkatli bu.
Ya dik, e, şey al. Dikenli daha, e, daha fazla hasar vurduruyor değil mi sana?
E, dikenli bir düşmana ışınlandıktan sonraki saldırısı ekstra bin, bin altmış tam dikenliyi aldım arkadaşlar.
Onu al onu. Bak arkadaşlar diyor ya.
Şimdi eşyayı da alıyoruz. Zaten iki bin liram daha var.
Water iki bin liram daha mı var?
Zaten gücü alayım ben. Ya bu ne oyun böyle neyse çok kasıyor. Aldık. Doğu. Lidi de ikinci eşya olarak hangi eşyayı alayım? Bence canı alayım.
O ne?
Doğu, hangisini alayım? Lili için. Kalkanı mı alayım?
Ha, bilmem.
Kalkan alayım hadi arkadaşlar.
Lili'nin canı çok orada. Cana gerek yok. Ya orada ben dino.
Acaba daha hızlı koşanı mı alsam?
Hayır ya o çok kötü, onu sakın alma.
Hadi ben kalkanı aldım. Ve Lili'miz maxlanmıştır arkadaşlar. Lili'mizi görelim, sıfır kupa ve şuna bak.
<laughs> Mama.
<laughs> Bu ne arkadaşlar? Sıfır kupa max seviye aksesuarı var. Yıldız gücü var, eşyaları var. Bu ne? Arkadaşlar ne yaptım ben?
Tamamen salak.
Ya yanlışlıkla on iki bin lira harcadım. Yanlışlıkla arkadaşlar Lili'yi maxladım. Arkadaşlar ee,
Maxladım değil bak, moxladım.
moxladım <laughs> arkadaşlar. Bakın arkadaşlar size öğreteyim. Bak şimdi.
Örteyim mi?
Öğreteyim size, sadece aksesuarı var ve maxlıyız ve on bir seviyesi, o zaman maxladım diyorsunuz. Ama bütün eşyaları, yıldız güç eşyaları, yıldız gücü ve aksesuarı varsa ona moxladım diyorsunuz.
Evet, Lili'ye bir de skin almaz mıyız ya biz? Hadi bir de çileklik, bir de çilek Lili alak.
Lili skin'i yok.
Ne güzel olur.
O bayağı güzel orada.
Hadi alıyoruz arkadaşlar. Hayatımda bu kadar, hayatımda ilk defa bu kadar iyi şeyler aldım. Aldım. Çilek Lili'yi de aldım. Şimdi seçeyim. Ve arkadaşlar karşınızda Lili'miz. Ya bu ne arkadaşlar ya? Daha hiç oynamadan maxladım, aksesuarını aldım, yıldız gücünü aldım.
Ya.
Her şeyini yaptım.
Maxlamadım. Boxladım.
Maxladım işte, yanlış söyledim arkadaşlar. Dur şuna baksana bir.
Sen bütün aksesuar, bütün eşyalarını da aldın.
Hayır. Ya bu ne arkadaşlar ya? Ben biraz abarttım mı acaba?
O sırada Messi yok.
Ya ben biraz abarttım mı? Hadi gelin bir tane futbol oynayalım. Ya daha hiç oynamadan karakterleri maxladım. Bütün her şeyini yaptım. O kadar. Evet arkadaşlar, girdik tura.
Uy.
Lili. Aa, bunun iki tane vuruşu var.
Evet, ne sandın değil mi?
Ben bir sanıyordum.
Ay bir de zaten ikiye yükselttiler. Normalde bir de yani.
Bu ne? Çok iyi Lili. Lili bayağı iyi arkadaşlar. Ay yanlış da. Şu Lola sayesinde alın. Bir daha onu kullanacağım. Evet, doğmuşlar. Tam da bunu istiyordum.
Yes, Mike.
Yes Michael Jordan. Ey borç versene borç olur Michael, bende de yok. Ağır da eşek, kara eşek. <coughs> Arkadaşlar öksürdüğüm için özür dileme. Çünkü öks öksürünce özür dilemiyoruz arkadaşlar. Bunu öğrenin bak. Gelirse falan, gelince falan deriz onu. Ve arkadaşlar Lili'yi de maxladığımıza göre, ay Lili'yi de mox mox e, moxladığımıza göre videoyu bitiriyorum. Gör video.